Dünyamızın yaşı yaklaşık olarak dört beş milyar olarak hesaplanıyor. Dünyanın oluşumundan bu yana on binlerce erozyon, deprem, tsunami gibi doğal afetler gerçekleşti. Yer karalarının oynamasıyla, savaşlarla ve küresel ısınmayla yeraltı toprakları izole oldu, aşındı. Bizden önce yaşayan canlıların kalıntıları toprak altında durdu. Eski toplumların da eşyaları, hazineleri uzun zaman boyunca hep saklandı. Her geçen gün ilerleyen insanoğlu yer altında garip şeyler bulabiliyor. İşte yer altında bulunmuş inanılmaz şeyler. bin yedi yüz yetmiş üçten kalma yük gemisi. Dünya Ticaret Merkezi yıkıldığında inşaat işçileri sıfır noktasında bir geminin parçalarını keşfettiler. Tahta bir geminin bu kalıntıları oldukça eskiydi. Ama orada ne işi vardı? Bir kargo gemisi Dünya Ticaret Merkezi'nin altına nasıl girdi? Kalıntılar eskiden İkiz Kulelerinin bulunduğu yerin hemen güneyinde, şu anda bir otopark ve güvenlik merkezi olan bir yerde, yüzeyin yaklaşık altı metre altındaydı. Hemen arkeologlar çağrıldı ve biraz zaman almasa da bilim adamları geminin bin yedi yüz yetmiş üçte Philadelphia'da yapıldığını belirlediler. Ahşabı incelemek için ağaç halkası uzmanları çağrıldı. Bu keşif arkeologları cidden heyecanlandırmıştı. Geminin ömrü hakkında hiçbir şey bilmesek de artık New York tarihinin bir parçası olduğunu biliyoruz. Aşağı Manhattan'ın yaklaşık üçte biri insan yapımıdır. Dolayısıyla bu gemi bin yedi yüzlerde batmış olabilir. New York limanı kıyı şeridi ona gittikçe yaklaşmıştır ve bin sekiz yüz on sekiz civarında tamamen gözden kaybolana dek yavaş yavaş çöplüğe gömülmüştür. Orta Çağ Konağı. İngiltere Somerset'te dokuz yüz yıllık bir konak gizemli bir şekilde ortadan kayboldu. Daha doğrusu buranın var olduğuna dair bilinen herhangi bir kayıt yoktu. İnşaat işçileri bir konutun inşasına başlamak üzereydiler. Ancak yasaya göre kazı yapmadan önce arkeologların bölgeyi keşfetmesi gerekiyor. Buraya dair tarihi kayıtlar olmadığından arkeologlar böylesine büyük bir araziye rastladıklarında çok şaşırdılar. Baş arkeologlar böyle bir keşfin çok nadir yaşandığını söyledi. Malikane daha ayrıntılı incelenince bir zamanlar burada çok zengin birinin yaşadığı veya bir ihtimal dini amaçlar için kullanılan yüksek statülü bir binalar kompleksi olabileceği sonucuna varıldı. Burada önceden bir kilise bile olabilirmiş. Ancak şimdi geriye kalan tek şey taş temel ve çok az sayıda tarihi eser. Arkeologlar bu ortaçağ kompleksinin hikayesini ve evin geri kalanına ne olduğunu bulmak için bir arayış başlattı. Böyle bir yerin nasıl kaydı yok ve bu kadar büyük bir yer nasıl ortadan kayboldu? Bir antik kent. Yer altında sık sık evler bulunsa da bütün bir şehrin bulunduğu pek olmaz. Türkiye'de bir konut inşası projesi sırasında işçiler tüneller ardından mağaralar ve daha sonra odalar buldu. En nihayetinde milattan önce üç bin yılından kalma kocaman bir şehir bulana kadar kazmaya devam ettiler. Kapadokya'da bulunan bu bölge yeraltı şehirleriyle tanınır. Ancak bu seferkini kimse bilmiyordu. Bizans döneminden kalma bir kalenin altında bulunan şehir hala büyük ölçüde keşfedilmemiş, ancak National Geographic boyutunun Derinkuyu'nunkiyle rekabet edebileceğini bildiriyor.
Derinkuyu, Türkiye'de kazılan en büyük yeraltı şehriydi ve zamanında yirmi bin kişiye ev sahipliği yapmıştı. Bu terk edilmiş şehir binlerce yıldır gizemini korudu. Şimdilerde hükümet dünyanın en büyük antika parkını yaratmak için onu halka açmayı düşünüyor. Mamut kemikleri. Bu büyük hayvanlar pek çok beklenmedik yerde bulunmuştur. Michigan'lı bir çiftçi ve işçilerden oluşan bir ekip drenaj sistemini korumak için kazı yaparken sert bir şeye çarptılar. Bunun ne olduğunu bilmiyorlardı. Ancak yerden çıkardıklarında kocaman bir kemik olduğunu fark ettiler. Ne olduğunu anlamak için Michigan Üniversitesi'nin paleontoloji bölümüne haber gönderdiler. Paleontologlar olay yerine gelip iskeletin yaklaşık yüzde yirmisini, kafatasının tamamını, iki diş ile birlikte bazı omurlar, kaburgalar ve iki kürek kemiğini ortaya çıkardılar. Yüzlerce kişi kazıyı görmeye geldi ve kemikler herkesin görmesi için bir müzeye bağışlanacak. Mamutlardan bahsetmişken Seattle'daki bir inşaat sahasında bir savunma dişi bulundu. Fosilleşmiş savunma dişi yaklaşık iki buçuk metre uzunluğundaydı ve karbon tarihi saptama yöntemiyle mamut savunma dişinin yaklaşık altmış bin yaşında olduğu öğrenildi. Bu dişi Burke Doğa Tarihi ve Kültür Müzesi'nde görebilirsiniz. Los Angeles'taki metro hattının yapımı sırasında da tonlarca mamut fosili bulundu. Antik Kızılderili. Florida'daki bir keşifte de görüldüğü gibi Kızılderililerin çeşitli kabileleri toprağın hem üstünde hem de altında bulunabilir. Bir yol inşaatı sırasında iki bin yaşındaki Kızılderili bir kadının kemikleri bulundu. Kemikleri test edildi ve Tegueste kabilesinin bir üyesi olduğu belirlendi. Ekip ilk başta sadece dişlerini buldu ve bu bulgudan o kadar da etkilenmemişti. Ama kazmaya devam ettiklerinde kalıntıların geri kalanını buldular ve durmaları gerektiğini anladılar. Şaşırtıcı bir şekilde kemikler neredeyse tamamen sağlamdı. Sadece birkaçı kırılmıştı. Onların yeryüzünde iki bin geçirdikleri düşünülürse bu anlaşılabilir bir şeydi. Daha ileri incelemelerde kadının öldüğünde otuz yaş civarında olduğu ve bir hastalıktan öldüğü bulundu. Aynı bölgede daha fazla kabile üyesi kemiğinin olup olmadığı belli değil. Ancak kemikleri Florida yasalarına göre korunuyor ve saygı görüyor. Bir kraliyet şapeli. Bir şeylerin yerini unutmaktan siz de nefret etmez misiniz? Anahtarlarınız, giysileriniz ya da bir kraliyet şapeli gibi. Ne, hiç şapel kaybetmediniz mi? İngiltere'de biri kaybetti. İnsanlar öyle şeyleri kaybediyorlar ki, konaklar, şapeller. Neyse, Güney Londra'daki işçiler bir otoparkta çalışırken eski bir karo zemini ortaya çıkardılar. Hemen arkeoloji ekibi çağrıldı ve buranın Placentia Sarayı'na ait kraliyet şapeli olduğunu belirlediler. Altı işte sekizinci Henry de dahil olmak üzere birçok kuşak İngiliz hükümdarı orada ibadet ederdi. Bazı cam ve taş işçiliğinin yanı sıra ayakta kalan birkaç duvar buldular. Peki bu şapele ne oldu? bin altı yüz doksan dokuzda gözden düştü ve bir hastaneye yer açmak amacıyla yıkıldı. Zamanla herkes şapeli unuttu ve en sonunda hiç romantik olmayan ama pratik bir park yeri haline geldi.
Zaman kapsülü. Bir gün gelecek nesiller tarafından kazılıp saygı görüleceğini umarak belli bir zaman dilimine özgü eşyaları güvenli bir kutuya koyup gömeriz. Western Lisesi'ndeki çocuklar kendi zaman kapsüllerini yaptılar ve okuldaki bir köşe taşının yakınını gömdüler. Böylece elli yıl içinde gelecekteki çocuklar onu kazıp neyin gömülü olduğunu görebilirlerdi. Ancak bir problem vardı. Bunun gerçekleşmesinden beş yıl önce köşe taşı altındaki zemin ve maalesef zaman kapsülü ile birlikte kaldırıldı. Yani ellinci yıl dönümü gelip çattığında ve onu açma zamanı geldiğinde kapsül gitmişti. Görünüşe göre bu sıkça yaşanan bir şey. Amerika'da bulunan birçok lisede tesadüfen bulunan zaman kapsülleri olmuştur. Kapsüle bir şeyler koyarken herkes heyecanlıdır. Ancak zaman geçtikçe herkes bunu yaptığını unutur. Neyse ki birkaç yıl sonra okulun yakınında daha fazla yenileme çalışmaları yapıldı ve inşaat sırasında zaman kapsülü bulundu. Otoparktaki Kral. Antik dünya ile ilgili birçok bilgiye sahibiz ancak bazı detayları bilmiyoruz. Örneğin önemli kişilerin cesetlerinin tam olarak nereye gömüldüğü gibi. Bir kralın kemikleri nerededir mesela? Yine İngiltere'de bir otoparkta, bu sefer farklı bir otopark, İşçiler kazı yaparken karşılarına aniden bir kemik yığını çıktı. Bir inşaat işinde bulmak isteyeceğiniz en son şey olabilir bu. Doğal olarak bunun bir cinayet kurbanı olmasından korkarak kemikleri D N A testi için gönderdiler. Sonuçlar geri geldiğinde dünya şoka girdi. Çünkü bu kemikler Kral üçüncü Richard'dan başkasına ait değildi. bin dört yüz seksen beşte öldü ve ölümüyle efsanevi Güller Savaşı sona erdi. Peki bir otoparkın altında nasıl son buldu? Aslında bedeni Greyfriars Kilisesi'ne gömülmüştü. Ancak Henry Katolik Kilisesi'nden ayrıldığında bu kilise yıkıldı ve yeniden bulunması yüzyıllar aldı. Daha sonra bölge üzerine özel konutlar, bir banka ve bir okul yapıldı. üçüncü Richard'ın mezarı da bu otoparkın altına girdi. Gerçekten o olduğu teyit edildikten sonra krala iki bin on beş yılında İngiltere'deki Leicester Katedrali'nde uygun bir cenaze töreni yapıldı. Bir İkinci Dünya Savaşı bombası. Hiç şüphe yok ki savaştan kalma pek çok kalıntı dünyanın derinliklerinde gömülüdür. Bazılarının sonsuza dek örtülü kalmasını umuyoruz. Örneğin aktif bir bomba, iş yaparken kesinlikle bulmak istemeyeceğiniz bir şeydir. Sırbistan, Belgrad'da işçilerin başına gelense tam olarak buydu. Gerçek bir bomba keşfettiklerinde inşaat devam ediyordu. Ancak el bombası gibi sıradan bir patlayıcı cihaz değil. Almanların İkinci Dünya Savaşı'nda düşürdüğü bir tonluk bombalardandı bu ve hala aktifti. Neyse ki soğukkanlı işçiler krizi güzel yönetti. Bombayı halktan uzakta, güvenli bir askeri bölgeye taşıdılar ve güvenli bir şekilde patlattılar. Sırbistan Başbakanı bombanın inşaat sürecinde patlamış olsa tüm bölgeyi yok edebileceğini söyledi. Gerçekten ucuz atlatmışlar.
Elmaslar. İnanılmaz keşifler arasında en nadir olanı kesinlikle elmas bulmaktır. Kaliforniya, Fresno'da bir adamın başına tam olarak bu geldi. Tim Jones bir kuyumcu satın aldı ve baştan aşağı inşa edebilmek için inşaat işçilerine burayı yıktırdı. Dükkanın yıkımı sırasında bir inşaat işçisi bazı gizli raflar buldu ve o raflarda elmaslar vardı. Bir sürü elmas. Böyle bir durumda elmasların hak sahibinin kim olduğu belli değildi. Bir yandan inşaat işçisi tarafından bulundu. Ancak bir yandan da bu işçi yine dükkan sahibi için çalışıyordu. Ayrıca elmaslar mağazanın sahibi olan aile tarafından orada saklanmış olabilirdi. Sorun şu ki eski sahibi ölmüştü ama kız elmaslarda hak iddia ediyordu. İçinden çıkılamaz bir durum, değil mi? Yasal savaşlardan dolayı pek bir lütuf değilmiş gibi görünse de yine de etkileyici bir keşif.